Acaba?
Yani şu sen şaka yapıyorsun.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz siz ya? Evet, Türkçe biliyoruz.
Ne kadar biliyorsunuz?
Gayet iyi. Yani konuşabiliriz.
Gayet iyi. Öğretiyorlar. Sonradan sen işini kapıyorsun.
Anladım. İyi, tamam. İyi akşamlar.
Tamamdır. Niye korktun sen?
Şey, senin arkanda nedir o?
Ne?
Senin arkanda şu tombarlak yani oynuyor, geziyor.
Saat, evet.
Niye o şey şöyle sallanıyor?
Nasıl sallanıyor?
Yani sallanıyor. Evet.
Şaka mı yapıyorsunuz?
Hayır. Valla.
Bir dakika.
Реально şakasız. Neste sallanırdı saat. Типа будет прикол. Типа yani duvarda.
Şaka yapmıyorsunuz değil mi? Ben az önce ses duydum da. <clears throat> Şaka yapmıyorsunuz değil mi?
Hayır. Hayır. O yüzden de ben şöyle yani biraz korktum.
Ben geç böyle korktum, ben dedim Allah Allah ne oldu acaba?
Yani şu sen şaka yapıyorsun.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz siz ya?